Unutulursam o zaman yo.
Evet.
Kuzu, hissettin mi?
Evet, ani bir soğuk.
Bilmelerine gerek yok şimdilik.
Asla.
Ayrılmayız.
Kalpleri şimdilik güçlü çarpıyor. Tüm maskelerin sonuncusu benim. İlki de ben. Yakında küçüğüm, yakında.
Yo, daha vaktim var. Vaktim var.
Ben yok oluşum. Her şey biter. Her şey ölmek zorunda. Seni bekledim. Rüzgarda bir nefes. Hiç önemin olmadı. İlk. Nasıl? Zamanla her şey unutulacak. Yaşamlar anı olacak. Bir ölüm, bir son. Artık unutulacaksın. Son ölüm benim.